Merhaba arkadaşlar, ben Süpürge, yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün sizinle savaş yapacağız. Ya bildiğimiz Clash of Clans oynayacağız. E, Clans, Klan kalemizde dört tane iki level dev var. Ya hiç büyüleri beklemeyeceğim. Ne kadar kalmış şundan daha on dokuz dakika, onu beklemeyeceğim. E, bu yüzden kahramanımız tamam. Yani barbar kralımız ve askerlerimizi de görüyorsunuz zaten. Şimdi büyü çok kullanmıyorum zaten. Bu arada size buna aslında güzel ki niye dalmadım ya. Kötü oldu. Neyse şuradan askerlerimizi de basalım. Benim genel şeyim böyle. Buradan okçu. Pek otuz tane bar var. Buradan. Buradan okçu. Buradan yirmi tane okçu. yirmi tane ve kalan da goblin. Burası da tamam. Ee, arkadaşlar bir milyon yüz sekiz bin görüyorsunuz iksirimizi. Şu bu ejder içinde bir milyon beş yüz gerekiyor. Onu alacağız bu bölümde büyük ihtimalle. Böyle bir sal video olacak. Arayalım. Kanala yani arkadaşlar uzun zamandır video yüklemiyorum biliyorum. Ben öylesine kafam esince yüklüyorum, esmeyince öyle yüklemiyorum. Öyle zaten büyük kanal olmayı da düşünmüyorum. Öylesine video çekiyorum. Öyle. Bu bu şey nerede bunun? Belediye binası. Aşağıda. Burada kesin Tesla falan vardır. Zaten saldırmayacağım da. Neyse. Hmm, bu az. Arkadaşlar güzel bir şey de çıkmıyor bu aralar. Hiç ganimet gel gelmiyor. Şaka. Yok artık. Abi bu ne ya? Ne, ne kadar çok iksir geldi. Vay şaşırdım şimdi. Vay be. Bu arkadaş çok yardımsever. Hatta tüm, as bütün askerlerimi de kullanmayacağım. Buradan okçuları da salayım on tanesini. Şu belediye binasını halletsinler. Zaten daha iksir falan kalmadı. Şunları alayım bari. Altınlar da ziyan olmasın.
Ziyan olmasına gerek yok. Arkadaş zaten köyünü terk etmiş büyük ihtimalle. Bu yüzden süper. Acayip şanslı. Şanslılık işte, şanslılık. Hem iki yıldız aldık hem de deli ganimet aldık. Vay be. Bu kadar. Vay. Hiç böyle bir şeye rastlamamıştım. Hemen şuradan adamlarımızı basalım. Ha zaten basmıştık. Bendeki de kafa. <coughs> Bunlar olur arkadaşlar. Demin öksürdüğümüz, pardon. Pardon. Acayip şans. Saldırı. Ha burada klan savaşını göstereyim. Acayip adamlar bize ezdi. Bir şu Hazreti Doğukan diye bir arkadaş var şurada. Onun köy düzeni biraz komik. Çok hoşuma gitti. Ya hiç savunmuyor köy de yani. Çok hoşuma gitti. Çok komik geldi. Diyor kaç dakika olmuş. Neyse bir şey olmaz. Kaç dakika olmuş bakayım. Daha on iki dakika falan olmuş. Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitirelim. Başka bir video gelecek. Bay bay.